Ben de balon istiyorum.
Oğlum. Hadi.
Dedim ki balon istiyorum ya. Ben de balon istiyorum.
Oğlum hadi.
Balon istiyorum ya.
Hadi dedim.
Balon istiyorum ya.
Yürü. Ay abisi şuna bir kızar mısın?
Kızmam. Hayatta kızmam. Niye kızayım ya o kadar çocuğa?
E ama yaramazlık yapıyor.
E yapacak tabii. Yaramazlık çocukluk hakkıdır abla. Sen küçükken hiç yaramazlık yapmadın mı? Bak mesela biz az önce ayı kadar herifler aşağıda paldır küldür kavga ettik. E şimdi benim şu halde bu çocuğa kızmaya hakkım var mı? Önce herkes kendine bakacak.
Ay şuna bak, yardım istedik bir de kabahatli olduk. Bari çocuğa arka çıkma.
Ya ben şimdi buna arka çıkmazsam bu yarın benim karşıma çıkar hesap sorar. Biz küçükken babamızdan yaramazlık yapınca bir araba zopa yedik de ne oldu? Senin evladın mı ya? Bırak azıcık şımarsın. Ne oldu, ne yaptık yani?
E balon diye tutturuyor, onun için ağlıyor.
E çocuk bu balon isteyecek tabii. Ne yapsın, zeplin mi istesin?
Abi bütün çocuklar balon aldı. Bir tek ben almadım. Ben de istiyorum.
Oğlum ben sana param yok demedim mi? Hadi.
Dur, gel bakayım. Adın ne koçum senin?
Para.
Baran. Baran, balon isteyeceksin tabii. Senin de hakkın. Ama şu hayatta her zaman her istediğimizi elde edemiyorsun. Anladın mı? En güzeli önce hak etmesini öğrenmek. Şimdi bu baloncu nerede bakayım?
Parkta.
Parkta. O zaman parka kadar eşekten düşmeden gidebilirsen sana balon alacağım. Anlaştık mı?
Sahi mi eşek nerede?
Karşında duruyor. Gel bakayım.
Ay kardeş dikkat et. Başın da sargılı zaten. Hasta mısın?
Yok yok, ee, saç ektirttim ya. Kozmetik yani.
Ha.
Hadi gel.
Ay.
Helal be. Bak buraya kadar düşmeden geldin. Heh, baloncu da orada. Seç bakalım.
Şu yeşil balon.
Heh, gel bakayım şimdi. Kaç para?
Beş lira abi.
Abine teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Güle güle patlat.
Abi ben büyüyünce çok zengin olacağım. Bütün balonları alacağım.
Allah Allah. Ya ama sen bütün balonları alırsan diğer çocuklara balon kalmaz. O zaman onlar gücenirler. Bak cebinde her zaman bir çocuğa balon alacak kadar paran olsun. O zaman senden zengini yok. Tamam mı?
Tamam.
Aferin. Kolay gelsin. Hadi iyi günler.
Eyvallah abim.
Anne sen bir çorbaya baksan ben bir Şevkat'e bakayım.
Tamam.
Çek elini Bahar.
Senin o saçının teline dokunanın elini kırarım.
Bahar çek elini dedim.
O Esin bir daha bu mahalleye gelirse onun böyle saçlarını böyle tek tek cımbızla yolacağım, tamam mı?
Esin kafamı kırdı, sen de şişirme yeter.
Başın ağrıyor mu Şevkat?
Yok ağrımıyor, takunyaya geldi.
Birazcık masaj yapayım ha? Belki böyle damarların falan açılır.
Kızım bak, kafamda dinozorlar çift kalem yapıyor zaten, Allah aşkına bir dur.
Ben de hakem olurum. Sen zaten bana atarlandıkça böyle rahatlarsın. Olmaz mı? Atarınla seviyorum ya ben seni. Sen canın sıkıldıkça bana atarlan.
Lüzumu yok, halk müsait.
E ben de halk sayılırım. Daima müsaitim.
Marika abla.
Ah Bahar, ah bre Bahar, rahat bırak çocuğu. Al çocuğum iç çorbana. Bak kemik suyu çok iyi gelecek. Ha?
Sağ olasın Marika abla. Ben boşunu getiririm ama sen de şu kızını al götür lütfen.
Bahar, üstüne gitme çocuğun.
Anne özellikle konuşturuyorum. Baksana gözleri kayıyor. Bayılacak gibi adam ya.
Kimin gözleri kayıyor ya? Ne iftira atıyorsun gözüme? Bir saattir melmel bakmıyor musun?
Kim mermer bakıyor be? Mermer baktığın için öyle görüyorsun.
Bahar, uzatma dedim. Al çocuğum iç çorbana.
Ben içireyim. Ben içireyim.
Bebek miyim kızım ben? Çok bebek istiyorsan bul birini evlen.
Biz onu sonra konuşuruz. E, sen şimdi çorbanı iç canım gel. Aç ağzını.
Ben kendim içerim, bırak.
Bahar, Bahar yavaş,
Aç Şevkat.
Bırak ya, bırak şunu, bıraksana ben...
yavaş Bahar. Aç Allah'ım ya Rabbiciğim.
Lan ne yapıyorsun Bahar, ne yapıyorsun ya?
Dur ben temizleyeyim.
Ayrıl ya.
Geldim çocuğum, geldim. Ha. Dur silerim, silerim ben şimdi.
Bırak abla.
Tamam ben silerim, sen etme.
Lan abin ayrı dert, sen bir dert.
Bak.
Ya Marika abla gözünü seveyim al şu kızını götür ya.
Tamam Bahar sen eve git, ben ilgilenirim oğlanla.
Anne sen Şevkat'i al bize götür, ben şuraları temizleyeyim geleyim.
Hayır efendim, hayır herkes gidiyor. Ben artık yeter, Ka- kafam şişti yeter.
Tamam. Anne sen git, ben kalırım Şevkat'le.
Hayır arkadaşım istemiyorum, hadi hepiniz gidiyorsunuz hadi ya.
Ah katiyen, katiyen seni bırakmam yalnız.
Abla bak vallahi patlayacağım şimdi burada, hadi diyorum, hadi.
Yalnız bırakmam. Yürü, yürü tamam gidiyoruz.
Temizlesek.
Haydi Bahar, haydi Bahar, Bahar.
Lütfen.
Haydi Allah'ım ya Rabbiciğim. Hadi Bahar, hadi Bahar. Tamam çocuğum, haydi Bahar, haydi Bahar.
Ama bırakmayalım. Böyle olmaz.
Bahar haydi.
İyi akşamlar.
Ay Bahar.
Ay.
Hasta ziyareti kısa olur.
Ama temizleseydik.
Kızım. Ay yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.